Merhaba arkadaşlar, bugün Beyaz Gaming'de tekrar Boom Beach'e geri dönüyoruz arkadaşlar. Bayağı bir uzun zamandır Boom Beach gelmiyordu. Bunun nedenini de ben de bilmiyorum arkadaşlar. Aklıma gelmiyordu çekmek yani Boom Beach. Şöyle kaldıralım şunu da hazır. Arkadaşlar dediğim gibi devam ediyoruz. Şu bizim Doktor Terör amcamız Süper Slam 15 Ocak'ta geliyor. Dextro Python yeni Süper Slam 15 Ocak'ta geliyor diye bir şey arkadaşlar gelecekmiş. Ben bunu bilmiyorum yani, resmi falan yok. Ben bütün videolarını izledim, resmi falan yok arkadaşlar. Şöyle tankımı yükselteceğim. İlk baş şunu 8 yaptım. Bu mine'da ikinci seviye arkadaşlar. Hemen saldıralım isterseniz. Burası niye böyle olmuş? Burada bir şey oluyor. Neyse boş verin. Şuradaki adama ben saldıracağım arkadaşlar. Çok kötü bir yer açıkçası yani. Çok kolay yenilebilecek bir yer. Bu var ya arkadaşlar, bu 9. seviye ya. Ben bunu 3. seviyeden beri adamla kapışıyoruz, alıyoruz hep. Yani bu en başta 3 seviyeydi. 3 seviyede adamın da ben onu aldım. O beni aldı, o beni aldı. 9'a kadar yükseldi yani. 3 kere alma kardeşliği yaptık. Bizim tanka hiçbir şey yapamaz o. İkinci seviye herhalde. Yendik arkadaşlar. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Arkadan ses gelirse özür dilerim arkadaşlar. Şu anda evde değilim arkadaşlar. Tatile çıktım. Ben perşembe günü okul yarım gün bildiğiniz gibi arkadaşlar. Ben işte şu anda bugün çarşamba günü ben okulda etüte kalmadım. Okuldan çıktım. Şu anda Edirne'deyim. Ben İstanbul'da oturuyorum ya. Şu anda Edirne'deyim arkadaşlar. Enes'le video gelecek. Yarın gelecek arkadaşlar. Yarın Enes'le video geliyor. Çok heyecanlısınız biliyorum. Şöyle. Bak. Bu adamın şeysi çok kötü. Beğencisi yok. Kalsın. Neyse ben şuna kaynak üssüm. Bu ne? Adamın isme bak ya. Arkadaşlar ben okuldan bir tane arkadaşımı ekleyecektim. O da bulmuş oyunu. Arkadaşlar diyelim. Arkadaşlar nereden ekleniyor bunlar ya? Arkadaşlar siz de bunu söylerseniz sevinirim. Dediğim gibi arkadaşlar burada Biz şu anda iki kişiyiz. Timim. Aa, gitmiş o. Arkadaşlar dediğim gibi son iki kişi arkadaş. <coughs> Özür dilerim arkadaşlar. Son iki kişi dediğim gibi iki kişi gelirseniz arkadaşlar iki kişi gelin. Ve size yardımcı lider yapayım. İlk 4 gelen demiştim. İki kişi geldim. Onları yaptım arkadaşlar. Şöyle bunu 5'e yükseltsem, neyi yükseltsem? 5, 5, 7, 6, 5. Arkadaşlar siz maçı izlediniz mi bilmiyorum. Maç vardı. Fenerbahçe yendim. Fenerbahçeliyim ben. Biliyorsunuzdur zaten duyuru videolarından. Kocaman Fenerbahçe resmi var. Toplarımı yükseltirsem hemen saldıracaklar. Şunu da şöyle koyayım. Arkadaşlar siz yorumlara yazarsanız sevinirim yani. Benim korumalarım falan. Kötü derseniz ben değiştireceğim arkadaşlar. Bu konuda hiç yani şüpheniz olmasın. Alev silahını yükselttim. Yükseltiyorum daha doğrusu. Saldıralım isterseniz. Burada yeni bir şey oluyor. Gangsta Rui. Az önce bu başka bir tane adamdaydı arkadaşlar. Siz de görmüştünüz. Az önce başka bir adamdaydı. Gangsta Rui diye bir şey almış. Arkadaşlar şimdi alındı ya. Nasıl bir şey? Bakayım ne kadar. Kesin alamayacağım bir şeydir. Yuh yuh. 1 1. Düşüneyim. Nişancılardan alamam ya. Bir de roket atar var. Yuh. Bakayım. Ayı diye bir şey. Bir şey yani, bir şey anladınız bir şey. Bir şey, tövbe estağfurullah. Neyse şuna saldıralım bir. Alırım diye düşünüyorum açıkçası. Şöyle. Eskiden bu kaynak üssü benim de arkadaşlar. Bilenler bilir zaten. Eski boom beachlerimden. Vallahi bilenler biliyor. 5 9 5 6 7 8 9. Hop şöyle iki tank atalım. Tak. Tak. Tamam. Bunlar şimdi bunu alacak. Ondan aldığım mermiyle bunu yok edeceğim. Zaten bu bizi buradan görmedi. Yani bak arkadaşlar bunlar şimdi bunu alacak. Bundan çıkan mermiyle ben buraya bir kere ateş edeceğim. Sonra zaten bunlar da tanklarım da buraya almış olur. Buraya almış olurlar. Arkadaşlar dediğim gibi buraya almış olurlar. Da o nereden gördü kardeş? Biz hayatımız olabilir yani.
Cam mı bastım? Gördün mü? Görmedi, tamam. Sal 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 sal. Aha. Bir zayiat gitti. Günah benden gitti kardeş. Ama dur. Koruyun onları. Koruyun. Koruyun arkadaşınızı. Arkadaşınızı koruyun. Koruyamadınız. Allah sizi kahretsin. Allah sizin belanızı versin. Neyse. Bir zayiatımız var. Ne diyelim, hayırlı olsun. Aa, son tankım da en iyi tanktan çıkmış. Aldık arkadaşlar. Ya bu da tek kişi buna saldırıyor ya. Tövbe estağfurullah. Boom diye oyuncu varmış yani. Boom. Adı Boom. Boom yani. Dın dın dın. Zayiat bir ya. Neyse, havan topu 9, nevzuna 9. Üş. Şimdi ben burada iyi bir tane düzenleme yapacağım. Açıkçası. Şöyle. Bunu arkadaşlar, ben bunları birleştiriyorum. Bunları birleştirmeyeceğim. Adam ikili taktik, ikili alma taktiğini yapar. Ben bunları birleştireceğim arkadaşlar açıkçası. Adam birleştirmemekte çok büyük hata yapmış. Birleştirmezse arkadaşlar onlar daha yakın olmaz ve kaybeder. Aldım zaten. Burayı da açalım mı? Dur bakayım, tankı yükseltebiliyor muyuz? Büyük ihtimalle yükseltemiyoruz ama. Al işte 620 bin istiyor. Yuh. Şunu da hemen yapalım. Açıyorum. Hazır mısınız? Ya. Abi uy. Bakayım burada kaynak sunu açacak yer var mı? Tamam. Yok. O zaman açıyorum. Açtım. Medusa. Dur okuyacağım onu. Medusa. Medusa. Okudum. Arkadan ses gelirse özür dilerim arkadaşlar. Bunları niye yapmadım derseniz birazcık aceleli olmam gerek. Elektroşot. Shot dedim. Şunu da böyle. Double aldık. Şöyle. Hop bir can basalım abimize. Tamam.
Dın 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 dın. 27. bölümündeyiz arkadaşlar bunun için. Ne diyeyim artık, hayırlı olsun. 27. bölümde tank aldık, üf. Aa, ben çaktırmayın ha. Önceden başlamamıştım. Şşş, kimse bir şey görmedi. Kimse bir şey görmedi. Şşş. Ya zamanım, tövbe estağfurullah. At. Dın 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 dın, zayiat yok oley. Tabi oley. Daha sonra kardeş. O 24. Aha alırım. Dın dın dırı dın dın dırı dın dın. Dırı dın. Çok kolay ya. Allah belamı versin. Geri çekil. Allah belamı versin. Bu adam 24, ben 29'um ya. Şöyle. Açıkçası ben bir şunu atacağım, o bu mayını yok eder diye düşünüyorum. Şöyle. Şöyle atacağım. İkili alış gerçekleştirdim. Şöyle. Ve şöyle. Tamamdır. Onu da bizimkiler halleder zaten. Ama Arkadaşlar ben şöyle bir taktik deneyeceğim. Bunu şimdi yapana kadar kaç saat uğraşacağımıza buradan bir tane bundan yollayalım. 6 elmasımızı da feda dedim. Şöyle yapalım aynı şeyi. Şöyle ateş edermişçesine atalım bir şunu. Fail. Epic fail. Tövbe tövbe. İki tanesini de attık mı? Bu bunu halletsin. Bu da buna gitsin. Üç tanesi halleder diye düşünüyorum. Hallettiler bile ya. Şöyle. Öldün sen kanka. Az önce artistleniyordun. Abo. Ya abi bu tank. Tövbe estağfurullah ya. Mal mıdır nedir ya? Birinci seviyelerin önünde duruyor. Tank harbi mal. Harbi mal mal manyak. Manyak bu tank. Manyak manyak. Tövbe estağfurullah ya. Harbi manyak ya.
La ne yapıyorsun? Mal mıdır nedir ya? Havan toplarının da mesafesini uzatmışlar. Yeni gelen güncellemeyle. Havan toplar artık daha uzun mesafeden vuruyorlar. Kötü olmuş biraz. Ne diyeyim yani. İşaret fişeğimizi de attık mıydı? Arkadaşlar yani bunun Clash of Clans'tan farkı birincisi arkadaşlar. Farklarından birincisi bunda köy binası yok, karargah var. İkincisi oradaki bir tane adada değil. Burası adada ve burada işaret fişeği var. Falan filan arkadaşlar. Ve burada yani oyun daha kolay burada. Bu daha güzel. Ve Clash of Clans daha çok kişi oynuyor. Bunu daha az kişi oynuyor. Clash of Clans'ı tercih ediyorlar. Bence ama Boom Beach'i tercih etmelerini, yani Clash of Clans'ı Boom Beach'ten daha çok sevenlerinin Boom Beach seçmelerini yani tavsiye ederim. Yalnız bir zayiat olabilir ya. Oldu bile. Hayırlı uğurlu olsun diyelim ya. Aldık, hiç zayiat yok. Oh yeah. Hiç zayiatımız yok. 0 and 0 zayiat. Adamın savunması çok kötü. 0 and 0. 0 and 0. Ne bu? Grotti diye. Grotti. Tövbe estağfurullah. İn rakip bul. Gözcülük yap. Adama bak ya, zahmete girip gözcülüğünü biz yapıyoruz adamın ya. Gözcülüğünü biz yapıyoruz ya. Öyle bir şey var mı ya? Abi iyi, dur dur, dur, geri çekil, geri çekil. İki tane roket atarı gördüm. Geri çekilelim kardeş. Nişancı kuleleri olmasa alırdım yani. Ne diyeyim? Oy. Şunu basma ritmi. Bas ritmi. Evet arkadaşlar, maalesef bu bölümün de sonuna geldik. Bir abone olmayı, iki like atmayı unutmayın. Hepinize.